Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Isı e, entegresi çipi arızalı bir arcelik Direct Drive makina. E, bunu bilen arkadaşlar bilir, kartları çok hassastır ve tamiri yok. E, ısı takılı kalıyordu. Her ayarda suyu kaynatıyordu. Direct Drive makine görüyorsunuz. Bu makineye arkadaşlar harici dijital termostat koyarak makineyi kullanılabilir, hatta daha fonksiyonlu hale getirdim. Şuradan başlayalım. Isı termostatımız. Ee, burada programlamasını yaptım ben zaten. kırk derecede de kesecek. Şu an kırk derecede çamaşır yıkıyor. Isımız tamam. Röleli bir termostat. Şurada gördüğünüz kartın üzerindeki röle bacaklarını şu iki çarpı iki ile aldım. Termostatın rölesini arkadaşlar. Şu ikisi şu açma kapama düğmesinden e, dijital termostatı devreye sokan A C iki yüz yirmi ve aşırı rezistanstan gelen ucu muhakkak içerisinde su yokken çalışmaması için şu seviye kontrol cihazından geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani içinde su yokken termostat devrede olsa bile rezistans çalışmaz. Bu uygulamayı tüm çamaşır makinelerine uygulayabilirsiniz. Şu ince gördüğünüz kablo bu termostatın ısı algılayıcısı. Onu da şurada görüyorsunuz, kazanın içine girdim. Ee, ağzını da sonladım. Bu rezistansımız. Direct Drive makineleri biliyorsunuz şimdiye kadar üretilmiş en ileri makine teknolojisi bu teknoloji. Şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Makinemiz kurtuldu, çöp olmaktan kurtuldu. Evet. kırka geldi. Out ışığı söndü. Yani ısıtmayı kesti arkadaşlar. Şu an ısıtmıyor. Derecemiz düştüğünde ısıtmaya devam edecek. Bu içinde dediğim gibi su yokken kesinlikle bu sistem çalışmaz. Çünkü e, su algılayıcısından geçirdiğimiz için hemen size denemek için şu out ışığı rezistansın devrede olduğunu gösterir. Hemen ayarını değiştirelim. Sadece set tuşuna bir kere basıyoruz. Sonra mesela kırk iki derece yapalım bunu. Ya da kırk bir buçuk derece yapalım. Tekrar set bitti.
Gerçi iki derece tol-, iki derece toleransı vardı, pardon. Tolerans iki derece olduğu için kırk beş yapalım biz bunu. Heh, gördünüz arkadaşlar. kırk dört derece yaptım. Out ışığı yandı. Ee, şu an rezistans devrede. İçinde su olduğu için çalışıyor. Zaten çalıştığını şuradan da görebilirsiniz. sekiz nokta dokuz amper akım çekiyor. Rolemizin, e, şu restan, e, şu termostat üzerindeki bulunan rolenin akım değeri iki yüz yirmi voltta on amperdir arkadaşlar. Yani bir rezistans için yeterlidir. on iki voltta da yirmi amper olarak vermiş üreticisi. Burayı çok güzel milimetre kestim. Gördüğünüz gibi makinenin orijinal parçası gibi duruyor. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Çok müthiş bir sistem oldu. Hiç sorunsuz çalışıyor. Şunu da göstereyim. Yani makinemizi kapattığımızda her şey devreden çıkıyor. Açtığımızda aynı ısı ayarları, aynı değerler gördüğünüz gibi devam ediyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.